Intense sex. Nine, nine, nine.
Selamun aleyküm agalarım. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Biraz arçı özentiliği yaptım. Biliyorsunuz benim telefonum son dönem çok fazla FPS drop yemeye, kasmaya başladı. Ve ayrıyetten benim MS problemim de var. Aslında ben MS problemini bir şekilde hallediyordum. Ama hem MS hem FPS olunca agalarım gerçekten oyun oynanmıyor. Çok zor. Özellikle yüksek elo'da oynamak. Yani düşük elo'da açıkçası çok fazla sıkıntı yaşamıyorum da. Hani yüksek elo'da o FPS'lerle oynamak gerçekten çok zor. Çünkü hani maça carry potansiyelimin olduğu maçları carry atamıyorum. Biraz da takıma bağlı kalıyorum filan. O yüzden biraz Archer özentiliği yapıp, Arcanelite özentiliği yapıp yeni bir seriyle karşınıza geldim. Agalarım, A'dan Z'ye bütün şampiyonları jungle'da oynayacağım. Ve serimiz altından master olacak. Hero sayısı biraz fazla, anca oraya kadar denk getirebiliriz diye düşünüyorum ki zaten doğru düzgün lose alacağımı düşünmüyorum. Lose aldığım maçlara da metanet gidecek. <laughs> Böyle bir seri yapmaya karar verdim. Ama bu seriden agalarım 9 tane karakteri çıkartma kararı aldım. Çünkü bu karakterler gerçekten jungle dönemeyen karakterler. 2 tanesini ben oynayamıyorum. Onu da açıklayayım. 2 tanesini ben oynayamıyorum. Şimdi şampiyonlarımızı sayalım. Yani en başta Yuumi oluyor. Yuumi jungle'ı <laughs> dönemiyor aga yani. Yapacak bir şeyim yok. Rakan, Senna, Sona, Soraka, Milio, Janna, Heim, Zoe'yi çıkarttım agalarım. Heim, Zoe'yi, ben Heim'in skill setini bile bilmiyorum. Zoe'nin de komboları falan benim için çok zor. Hiç oynamadığım bir şampiyon olduğu için. Oynamak istemiyorum şahsen. Jungle dönmeleri, Heim'in jungle dönmesi kolay olacaktır. Zoe'ninki yine bir tık zor olacaktır. Onu da söyleyeyim. Ama kendime şu konuda güveniyorum. Kalan bütün char'ları ben jungle'da oynarım. Herhangi bir sıkıntım yok. Bu saydığım karakterleri de siz de takdir edersiniz ki yani dönemiyor. Jungle dönemiyor yani. Soraka'yla ben nasıl <laughs> jungle döneceğim? Kalan bütün karakterleri A'dan Z'ye jungle'da oynayacağız. Ben buradan videoyu açmak istedim. Bir yandan da artık maçı başlatayım. Bu benim bir Smurf hesabım. Bu iki tane Smurf'üm var. Biri Knight, biri bu. Hemen şuradan jungle'ımızı seçelim. Desteği sona at ya. Korktuğum tek şey bazı maçlara autofill atması. Hani jungle dışı bir koridor atması. Umarım jungle dışı bir koridor bize atmaz.
Diğer bir şekil Hope'nin turnuva yayınında dün misal çok şey konuşuldu. Özellikle Linux bazı şeylere falan değindi. Bazı şeyler aradan ben de değinmek istiyorum. Çünkü birisi gerçekten öyleyken Linux bunu inkar ediyor. Linux de çok tanınan birisi. Özellikle Discord yüksek elo'da falan bayağı tanınan bir agamız. Ha, doğru, düşük altında banlama yoktu değil mi? Ben acaba bir sıkıntı mı yaptım dedim. İlk karakterimiz Aatrox gençlik. Demin de alfabetik sıradan gördüğünüz gibi. Umarım Flash Smite'in yeri doğrudur. Tam olarak nasıl da hatırlamıyorum. Şöyle biraz değişikliğe gideceğim. Şöyle, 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 şöyle okey ürünlerimiz. Yani Linux'ta olan muhabbette şöyle bir şey söyledi. YouTube'a yeni başlayan herkes lobiciliğin olduğu, her yere alınmadığını savunuyor dedi. Yeni olmaya gerek yok gençlik yani. Uzun zamandır olan ben bile aynı sıkıntıdayım. Beni serverda doğru düzgün yüksek elo'da seven çok nadir insan var ya. Ben genelde sevilmem. Ben de kimseyi <laughs> sevmem. Tamam, o da ayrı bir şey de. Yani ne egomdan, ne şeyimden, ne cartımdan, ne curtumdan genel anlamda sevilmiyorum. İnsanlara bir şey söylediğimde ya da bir insan bir hata yaptığında dile getirdiğim için genelde ve insanların mentalini oynamayı seviyorum. Mesela birini kestikten sonra CTRL 6 spam atmak gibi şeylerden dolayı hepsi bana gıcık. Çok hafif basit sebepler. Misalinden vereceğim. Linux diyor ki aslında öyle bir şey yok demek istedi yani. Trolleyerek tabii ki bunu troll bir ağızla söyledi. Linux'in muhabbeti biraz daha taşak bir muhabbet <laughs> olarak konuşuyor böyle şeyleri. Yani var gençlik, gerçekten var. Yani daha dün Instagram grubuna çekildim bir tane koç tarafından ve o Instagram grubundan bir gün sonrasında atıldım. Niye atıldım bilmiyorum. Chat'e bir şey de yazmadım. Kimseye sövmedim de. Kimseye küfür etmedim de. Flash Smite'ımın yeri yanlışmış bu arada. Neyse ben şuradan bir seri şunu değiştireceğim. Böyle hayatta kullanamıyorum. Bari şöyle kullanalım misal. Bu da okey. Bu da okey. Ben bunu kullanırım ya. Tarayıcı almayı unuttum base atmama rağmen. Yani Linux'in dediği, Linux'in misal ben Canvas'lar tarafından da Linux'lerin olduğu Discord'da da ben hiç sevilmiyorum. Oraya gitsem büyük ihtimalle atılacağım. O yüzden hiç gitmiyorum bile. Bir kere gidip Snorlax'la konuşup kavga etmiştik. O yüzden hiç yönelmiyorum bile. Biliyorum zaten Discord'dan atılacağımı. Onun dışında hani hangi Discord'a gidersem kesinlikle atılacağım. Ondan eminim.
Yani o yüzden hiç bu işlere bulaşmıyorum. Sesimi de etmiyorum. Kimseye ihtiyacım yok benim. Kimseyle arkadaş olmaya da ihtiyacım yok. Ben hani bu işe başladığımda da yalnızdım. Şu anda da yalnızım. Yalnız da olmaya devam edeceğim. Çok umurumda mı? Değil. Ben oyunumu oynuyorum. Kötü cihazla, kötü MS'te bile yüksek elolara gelebiliyorum. Hani bu konudan tebrik edilmeyi beklerken genelde millet anama sövüyor. Sövsünler, ne kadar umurumda, sıfır. Çünkü bu söven insanlarla ben eminim ki yüz yüze geldiğimde beni gördüklerinde böyle hani emin onun altına sıçacaklar. Yani kaçacak delik arayacaklar. O yüzden çok fazla takılmıyorum. Çoğu klavye delikanlısı. Öyle işte gençlik ya. Diyecek başka bir şeyim yok bu konu hakkında. Şimdi maçımıza gelelim. Seriden bak, jungle'ı yavaş dönüyor karakter. Sıkıntısı o Aatrox. Eskiden Aatrox jungle var ya, sezon 8-9'da <laughs> banlıyordum lan, banlıyordum. Bir tane Çinli Aatrox vardı. Bakın ben onu halen arıyorum, bulamadım. Çincinikli bir Aatrox vardı. Yüksek Elo'da sezon 9'da her maç beni fokusluyordu. Bakın tapa geliyordu, ben top lane'im ya, şuraya kadar şuraya kadar beni kovalıyordu böyle kesmek için. Bazen kesmek için ölüyordu filan. O çocuğu ben halen <laughs> arıyorum, onu bulmak istiyorum. Bir dönem için oyunu bana zehir etmişti. Ama şu anda jungle dönme üzerine nerf yediği için geliyorum. Ultimi açtım direktmen. Şunu fokuslayacağım. Hadi pıt. Agalarım elo balgam elo. Onun ben de farkındayım. Çok kötüler. Şöyle bir tane daha flash. W'm ölecek. Yine de kuleden iteyip öldü. Ya elo balgam farkındayım agalarım. Yani konsept böyle bir şey olduğu için sonlara doğru Diamond Master'a doğru yakın olacağız. Ve çoğu insan hani Zümrüt'te takılıyorum, Plat'ta takılıyorum, bunları nasıl taşırım falan filandan diyorlar ya. Yani Zümrüt'te, Plat'ta, Gold'da hani en saçma sapan hero ile bile maçlar nasıl taşınabilir onu göstereceğim. Bu arada hasar bir build yapacağım. İlk itemimi yoğun almayı düşünüyorum direktmen. İki tane kill çektik oradan. Bu arada bot olabilirdir deminki bot. En özellikle Lucian hareketleri filan. Bot olabilirdi, ben size onu söyleyeyim. Lux da bot olabilirdi. Gold Elo'da çok bot var. Yani yüksek Elo'da evet çıktı da Gold'da var. Özellikle yeni başlayan o insanlar biraz daha oyunu öğrensin diye. Ama bence bu da hata. Rank atlama basitliği de hata. Burada çok fazla metanet filan veriyor. Hani tam tersin gibi, hani LoL'deki gibi bir mantık yaparlarsa yani LoL'de gold adamın karşısına bot atmaz. Atmaz. Hayatta atmaz. Hani çünkü LoL'de gold olan adam az buçuk oyunu öğrenmiştir. Anlatabiliyor muyum? Az buçuk. Ama bizdeki goldlar dümdüz önünü göremiyor. Hani oradakiler de map'e bakmak falan okey de bari karakter kombolarını biliyorlar. Nasıl jungle döneceklerini biliyorlar vesaire. Buradan seri bir bot lane'e gidiyorum.
Bunu kestik. O Q'yu görmediniz, o Q'yu görmediniz. Yine de keseceğim bunu. Bir tane daha vuracağım şimdi. Bıt. Güzel, okey. He, bir de şey diyecektim bakın. O jungle'da Braum oynamamı isteyenler, Teemo oynamamı isteyenler. Özellikle yayında merak etmeyin, oynayacağım. <laughs> Tabii bir de bu seri ne kadar izlendiğine bağlı olaraktan devam edecek agalarım. Yani seri izlenmezse tabii ki de seriyi sonlandıracağım. Geçen bir Urf videosu attım, hiç izlenmedi. Bakalım ya, seri tutarsa oynamaya devam, tutmazsa oynamayacağım. Bu kadar <laughs> basit bir şey. Aslında Rift alsam daha mantıklı da buradayım, bunu alayım bari. Rakip jungle kimden? Bir şey diyeyim mi? Ben ne rakip piklere ne bizim piklere hiç bakmadım. Bizim botta Kalista Zyra'mız varmış. Smite atacağım. Atacağım. Biliyordum buraya geldiğini Lux'ın. Bot bu arada o. <laughs> Görüşsüz yere skill attı ejderi çalmak için. Lux bot eminim. Rift'e seriden gidip bir bakmak istiyorum da bana gel. Bana da gelmiyor da bu çocuk. Önde mi? Çok da sayılmaz. Ben bu çocuğun jungle'ına inceden girsem bu çocuk Shyvana. Yakalarsam kesme ihtimalim var. Şunu bir çalayım. Oğlum 85 can ne? Oo oo oo. Oğlum Balgamelo dayı sakin olun lan. Map'e bakıp bana mı geliyorsunuz? <laughs> Gold olan agalarım üzülmesin. Özür diliyorum buradan. <laughs> Oğlum map'e bakıp bana geldiler. Bunu da aldım. Bunu bayağı geç aldım. Bunu direkt tapa atacağım. Plate'leri kasacağım. Bir de bunu keseceğim. Mundo'ya güvenemem. Şu bir vursun. Vurduktan sonra bu dağılıyor ya. Kule yine size dönebiliyor agalarım. Ona dikkatli olun. Kanka o hareket hızı neymiş be? Aatrox'u multi açmışım. Gel lan buraya. Bir tane bir tane bir tane bir tane. Tamam öldü. <laughs> Shyvana'nın tersi olduğunu görüyoruz ve jungle'ını çalıyoruz. Buraya oynayabilirim de Annie ultisi beni korkutuyor. QSS'im yok halen üstümde ya. Bunu da alayım hemen. Uf, hasarımın güzelliğine bakar mısınız? Ama ben seni istiyorum kanka, yoksa ultim bitecek. Bunun ultisi yok. Bunu da keserim büyük ihtimalle. Tamam. Quadra kill attık. Dakika 12-13K farmımıza. Düşük elo'dan çıkmak istiyorsanız en başta bakın, en başta öğrenmeniz gereken şey farm atmak. En başta farm atmayı bilmen lazım. Farm atmayı bilmiyorsan boşuna oynuyorsun bu oyunu. Söyleyeyim dostum. Yani herhangi bir oyuna da yeni başlayacaksanız emin olun ilk öğrenmeniz gereken şey farm atmak. Zyra yardım et, şunu alak da maçı bitirek artık. Çok uzadı be. Alak şunu bitirek.
Bitir bitir bitir. Ya Aatrox niye vuramıyorsun Aatrox? Başka bir çar olsaydım 10 defa almıştım şu anda bunu. İleri kessem nasıl olur? Bir tane oto atak attım sadece. Pıt, tahsiller patlayacak. Oy, Kennen'ı direkt tekledim. <laughs> Kennen'a nasıl tek attığımı gördünüz mü? Sadece 3. Q'yla tahsildar patladı Kennen'a. Gel lan buraya. Ayını da kestim, gel buraya gel. Abi bütün 7 düeli peşine taktı, kovalattırıyor ya. Kulede kalkan var. Diğer kuleleri alalım. Kalkan bitene kadar ondan sonra bitiririz zaten. Bıt. Stra kalmış ya, iyi dayandı şu anda. Komboma tahsildarım patlamadı. Buna patladı. Pat, buna da pat. Ama kule alt. Kule vuruyor bana, sen değil ki. Kule altında. Neyse, bitti maç.
18 kilimiz var. Sadece bir hasar tablosuna bakıyorum. 31 KDM'cimiz var. Yani evren bize mesaj veriyor agalarım, cenabetsin diye loser. Hani loser cenabetsin diyor 31K hasarla. Wild Rift bile bizde taşak geçiyor. Ne diyeyim ki? <laughs> Neyse agalarım, video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.